Avrupa Karma Parlamentolar
Meclis Başkanı Sibel Siber, Genel Kurul'da Lusaka'da yapılan parlamentolar arası birlik toplantılarındaki temaslarıyla ilgili raporu sundu. P A B'a gözlemci üye olmak için yazı gönderildiğini kaydeden Siber, ülkenin tanınmış olmamasının gözlemci üyeliğe engel olamayacağını söyledi, dünya demokrasisi buna karşı çıkmamalı dedi.
Bu yazıdan sonra, bu mektuptan sonra Başkan, Parlamentolar Arası Birlik Başkanı bir yazı göndererek bizi Cenevre'ye davet etti. Özel görüşmeye davet etti. Ve ilk kez iki bin on dörtte Cenevre'de milletvekillerimizle birlikte başkanla görüşme yaptık. Mektup verdik, bu konuda destek istedik, bizi anlayışla karşıladılar. Uzun bir süreç olacağını ama kendimizi anlatmamız gerektiği konusunda ve özellikle komitenin e, üyelerinin görüşlerinin önemli olduğu konusunda ve temas etmemiz konusunda bize destek belirttiler.
Yeni P A B Başkanı'ndan da randevu talep ettiklerini ve bu nedenle de Zambiya'daki toplantıya katıldıklarını anlatan Siber, orada da yeni başkanla resmi görüşme yaptıklarını açıkladı ve bunlar küçük adımlar ama çok önemli dedi.
Bütün dünyanın kabul ettiği Kıbrıs'ta iki toplum vardır, iki halk vardır ve çözüm iki halk arasında olacaktır. Dolayısıyla parlamentonun temsilcilerinin, demokratik yolla seçilmiş temsilcilerinin sesine ambargo konamayacağını net bir dille milletvekillerimizle birlikte belirttik, mektup verdik ve bu konuda bize yanıt vereceğini söyledi. Anlayışla karşıladığını ve bir çözüm olmasını arzuladıklarını ve bir çözümle birlikte bu tür sorunların ortadan kalkacağını ama bu süreçte de bizim sesimizin ve varlığımızın duyulmasının önemli olduğunu söyledi. Bu toplantılarda genç parlamentolar arası birlik toplantısı oluyor, kadın parlamentolar arası birlik toplantısı oluyor, yani kadınların e, temsiliyeti oluyor. Bu konularda da temsiliyetimizi istedik. E, bazen kamuoyunda gezme gibi nitelendirilen, e, aslında bizim için çok önemli olan bu temasların daha da artması en önemli dileğimizdir. Her bir milletvekili olarak hepimiz bıkmadan, usanmadan kendimizi anlatmak için e, yazalım, konuşalım, temas edelim. Bu, e, bu temaslar bize pozitif katkı sağlar, çözüme de pozitif katkı sağlar.